Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekizinci sınıf Arı Yayınları Atölyem kitabı İki kare farkı özdeşliği konusuyla dersimize devam ediyoruz. Gençler, konumuza başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, hazırsak iki kare farkı özdeşliği ne demek arkadaşlar, bunu anlayalım. E, birinci şekli incelediğim zaman gençler bakın birinci şekil soldaki şekil. E, gençler bunun normalde tamamının alanı bakın şöyle gösterelim. Büyük şeklimizin gençler bir kenarı x olduğu için alanı gençler x karedir. Bakın buradaki büyük şeklimizin gençler maviyle gösterdiğim karenin alanı x karedir. Buradaki x kare. E, buradan köşeden gençler bir kenarı y olan, yani alanı da gençler y kare olan bir kare kesip alıyoruz gençler. O halde geriye kalan bakın buradaki boyalı bölgenin alanı x kareden y kareyi çıkartarak bulunması gerekir diyoruz. Bakın iki tane karenin birbirine farkı gençler. Zaten özdeşliğimizin adı da buradan geliyor. Bu gençler kesildikten sonra bakın noktalı yerlerden bu şekli kesiyorum ve buradaki şekil ikiye elde ediyorum. E, şekil ikiye geldiğimiz zaman gençler bakın kısa kenarımız x eksi y, uzun kenarımıza x ile y'nin toplamı yani x artı y'dir. E, buradaki yeni oluşan dikdörtgenin alanı bulmak için x eksi y ile x artı y'yi çarparak buluruz gençler. O halde ne diyorum gençler? Bakın x kare eksi y kare x eksi y ile x artı y'nin çarpımına eşittir arkadaşlar. Evet gençler bakın iki kare farkı özdeşliği bu şekilde değerlendiriyoruz. Şimdi örneğimizi incelersek gençler iki x artı bir ile iki x eksi biri çarparken gençler kuralımız şu. Bakın e, sayılarda gençler terimlere baktığımız zaman terimlerimiz aynı. Yani birinci terimimiz iki x, yine birinci terim iki x. Biri gençler bir, diğeri de bir. Evet, bir artı bir eksili olduğu zaman birinci terimin karesini alacağım. Bakın iki x'in karesini aldık. İkinci terimin karesini alarak birbirinden çıkartarak iki kare farkı özdeşliği elde etmiş olacağız. Peki arkadaşlar, iki kare farkı şeklinde verildiyse, yani x kare eksi dört gibi verildiyse birinci terimin karekökünü alıyorum. İkinci terimin karekökünü alıyorum. Bu karekökünü aldığım sayıları bir eksili bir de artılı yazarak çarpma durumuna getiriyorum gençler. Bu şekilde de çarpanlarına ayırmış oluyorum. Evet. Birinci etkinliğimizde aşağıda veren ifadelerin özdeşini bulunuz diyor. Sevgili gençler bakın biz bu özdeşliği normalde nasıl yapabiliriz? Yani birinci terimle birinci terimi, daha sonra birinci terimle ikinci terimi çarpıp, daha sonra ikinci terimle birinci terimi çarpılır. Daha sonra ikinci terimle ikinci terimi çarparak elde edebiliriz. Yalnız gençler bu şekilde dikkat ederseniz uzun olacak diyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken sevgili gençler, bakın buradaki birinci terimlere bakıyorum. Burada birinci terim x, burada da x.
E, ikinci terim gençler bakın beş. Aslında eksi beştir ama eksiyi görmeyelim. İkinci terim beş gençler. Bakın biri eksi biri artılıysa kuralımız şu gençler. Birinci terimin yani x'in karesini alacağım. İkinci terimin karesini alacağım. Yani beşin karesi yirmi beş olarak yazacağım ve birbirinden çıkaracağım gençler. Evet, B'ye geldiğim zaman bakın x eksi sekiz, x artı sekiz. Yine birinci terimin karesini alıyorum. X'in karesi x kare. İkinci terim sekizin karesi altmış dört. Ve birbirinden çıkartarak iki kare farkı özdeşi durumuna getiriyorum. X eksi altı ile x artı altıyı çarparken x kare altının karesi otuz altı yapar ve birbirinden çıkarırız gençler. E, iki x eksi beşte gençler birinci terim iki x'tir. Diğer terim gençler beştir. Bakın buradaki eksiyi söylemeyelim. E, istersek eksi beş olarak da görebiliriz. Fark etmez. iki x'in karesi gençler. E, şöyle yazalım bakın. iki x'in karesi. Burada hem ikinin hem de x'in karesini alacağız. Diğer tarafta da gençler beşin karesi diyeceğim ve birbirinden çıkaracağım. iki x'in karesi dört x kare eksi yirmi beş olur. İfadenin özdeşi diyoruz. Evet, üç x'in karesi gençler dokuz x kare direkt yazıyorum. yedinin karesi kırk dokuz ve aradaki farkı alıyoruz. Evet, şöyle birazcık büyütelim sevgili gençler. Birinci terim dört x'in karesi. dört x'in karesi arkadaşlar on altı x kare. İkinci terim gençler birdi. birin karesi birdir ve birbirinden çıkarıyorum. X eksi dokuz y'ydi. Birinci terim x'tir gençler, karesi x kare. İkinci terim dokuz y'nin karesi. dokuzun karesi seksen bir. Y'nin karesi y kare ve birbirinden çıkararak yazıyoruz. üç y'nin karesi gençler dokuz y kare. on bir x'in karesi de on birin karesi yüz yirmi bir. X'in karesi x kare. Evet, ikisini birbirinden çıkararak evet, bir artı bir eksi ise karelerini alıp birbirinden çıkarıyoruz. Evet, devam edelim gençler. Bir sonraki e, i'daki altı x eksi beşe bakalım. altı x'in karesi otuz altı x kare. beşin karesi gençler yirmi beş ve birbirinden çıkaralım. dört y'nin karesi birinci terimin karesi on altı y kare. Evet, üçün karesi dokuz ve birbirinden çıkarıyorum. beş y'nin karesi yirmi beş y kare. birin karesi bir yapar ve aradaki çıkarma işlemini yazalım. Evet, devam edelim. Bir sonraki etkinliğimize geçelim. Evet gençler, iki kare farkı durumda verildiyse bunun özdeşini yazarken, yani çarpma durumunda yazarken gençler bize verilen ifadelerin kareköklerini alacağım. X karenin karekökü x yapar. on altının karekökü de gençler dört yapar. Bakın bu ifadeyi yani x ile dördü bir artı bir eksili yazıp çarpıyoruz gençler. X artı dört, x eksi dört diyorum ve çarpıyorum. Evet, bana verilen ifadelerin kareköklerini alıyorum. X karenin karekökü x, dokuzun karekökü üç. Bunu bir eksi bir artı yazarak Birbiriyle çarpıyoruz gençler. Özdeşini bu şekilde elde ediyoruz. X karenin gençler karekökü x, seksen birin karekökü dokuz. O halde x eksi dokuz çarpı x artı dokuz olarak çarpma durumunda yazıyoruz. dört x karenin gençler karekökü iki x, yüz yirmi birin karekökü on bir, iki x eksi on bir çarpı iki x artı on bir şeklinde yazarız. yüz y karenin gençler karekökü on y yapar. on y. birin karekökü bir yapar. Bunu bir artı bir eksili yazıp çarpacağız. on y artı bir çarpı on y eksi bir olarak, eksi bire biraz ayrı yazalım. Eksi bir olarak çarpma durumunda ifade ederiz. Evet, birazcık büyütelim gençler. F'deki etkinlikte yüz yirmi bir m karenin karekökü on bir m yapar gençler. dokuz n karenin karekökü de üç n yapar. on bir m eksi üç n, bir de artılı yazıyorum. on bir m artı üç m şeklinde üç n gençler. bir artı bir eksili yazarak çarpıyoruz. Evet, yüz kırk dört x kare gençler karekökü on iki x yapar. yüzün karekökü on yapar. on iki x eksi on şeklinde bir de arkadaşlar on iki x artı on şeklinde yazıp çarpıyoruz. Evet, x kare eksi iki yüz seksen dokuz gençler. X karenin karekökü x'tir. iki yüz seksen dokuzun karekökü on yedi. Bunu bir artı bir eksili yazıp çarpıyoruz. Evet gençler. X kare eksi on altı y, on altının karesi. Bakın karekökleri x. on altının karesinin karekökü de on altı yapar. O halde x eksi on altı çarpı x artı on altı olarak bir eksi bir de artılı yazıp çarpalım. Evet, y kare gençler karekökü y idi. altmış dördün karesinin karekökü altmış dört yapar. Y eksi altmış dört çarpı y artı altmış dört şeklinde çarpma durumunda yazalım. on altı y karenin gençler karekökü dört y yapar. otuz altının karesi gençler otuz altı yapar. Bakın kare gider gençler. O halde dört y eksi otuz altı çarpı dört y artı otuz altı olarak yazarız. Evet sevgili gençler, devam edelim, bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, aşağıda verilen modellemelerdeki turuncu boyalı bölgelerin alanlarını özdeşlik ile ifade ediniz diyor. Gençler öncelikle bütün karemizin alanı, bakın bir kenarı x olduğu için x karedir. Buradan gençler bakın bir kenarı üç olan buradaki kareyi çıkarıp alacağız. O halde bir kenarı üç ise alanı da dokuz yapar gençler. üç kere üçten.
Bunun özdeşini bulmak için x karenin gençler karekökü x, dokuzun karekökü üç. Bunu x eksi üç çarpı x artı üç olarak çarpma durumunda yazarız. Evet gençler, büyük şeklimiz büyük karenin alanı gençler bir kenarı beş x ise alanı gençler beş x'in karesi, yani yirmi beş x kare yapar diyeceğiz. Böyle yazalım. Evet, bir kenarı altı ise gençler bakın altı kere altıdan otuz altı. Toplamda gençler dört tane otuz altı. E, dört tane otuz altı gençler, gençler dört çarpı otuz altıdan yüz kırk dört çıkarılacağız. O halde yirmi beş x kare eksi yüz kırk dört diyorum. yirmi beş x karenin gençler karekökü beş x. yüz kırk dördün karekökü on iki yapar. beş x ile on ikiyi beş x eksi on iki bir de gençler beş x artı on iki şeklinde çarpma durumunda yazıyoruz. Evet, C'ye geldiğim zaman gençler bir kenarı iki x ise e, alanı arkadaşlar dört x karedir. Bakın direkt dört x kare yazdım. E, gençler bakın bir kenarı y olduğu için bunlar y karedir. E, dört tane y karede dört y kare çıkarılacağı anlamına gelir. E, dört x karenin karekökü iki x, dört y karenin karekökü iki y. Evet, iki x ile iki y'yi bir eksi bir artı yazıp çarpalım. Evet sevgili gençler. Devam edelim, bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, dördüncü soruda aşağıda verilen soruları cevaplayınız dedi. Gençler özdeşliğine göre A artı B kaçtır dedi. Bakın bu ifadeyi tekrar yazalım. on altı x kare eksi iki yüz seksen dokuz y kare. Şimdi gençler ben bunu çarpma durumuna getirebilmek için kareköklerini alacağım. on altı x karenin karekökü dört x. iki yüz seksen dokuzun gençler karekökü on yedi. Y karenin karekökü de y yapar. dört x ile on yedi y'yi bir eksi bir de artılı yazıp çarpacağız. Şöyle yazalım gençler, bakın dört x eksi on yedi y çarpı dört x artı on yedi y. Şimdi şöyle eşleştirdiğimizi düşünelim gençler. Bakın burada dört x var. Eksi A Y var. dört x eksi on yedi y var. Gençler bakın burada y'nin katsayısı. Evet buradaki eksi a gençler. Dikkat edersek eksi olduğu için o halde a gençler buradan on yedidir. Hem eksi var hem y var. O halde sadece a'yı on yediye eşittir deriz. Evet, B x gençler bakın burada x'in katsayısı b olduğu için evet buradan bakın b x'in katsayısı, yani b'nin değeri de dört olur. Bizden gençler bu ikisinin toplamını istedi. on yedi artı dörtten yirmi bir olur sorumuzun yanıtı diyoruz.
Evet, x artı y on, x eksi y gençler dört olduğuna göre x kare eksi y kare kaçtır diyor. Gençler x kare eksi y karenin evet, özdeşini yazacak olursak gençler birincinin ve ikincinin kareköklerini alıyorum. X ve y. Bunları bir artı bir eksili yazıp çarpmamız gerekiyordu. Dikkat edersek gençler x artı y'nin değerini on olarak verdi. X eksi y'nin değerini dört olarak verdi. O halde on çarpı dörtten işlemimizin sonucu aslında kırka eşittir deriz. Evet, x kare eksi y kare doksan dokuz, x eksi y dokuz olduğuna göre x artı y kaçtır diyor. Gençler x kare eksi y kare. Bunun özdeşini yazarsam birincinin karekökü ve ikincinin karekökü demiştik. Yani x eksi y çarpı x artı y. Bildiklerimizi yerine yazalım gençler. X kare eksi y karenin değeri doksan dokuzdu. O halde doksan dokuz eşittir. X eksi y gençler dokuza eşit. Çarpı x artı y. Bakın buradan x artı y'yi bulabilmek için her iki tarafı dokuzla sadeleştirecek olursam dokuzlar gider. O halde x artı y'nin değeri doksan dokuzu dokuza bölüyorum. on bire eşit olur diyorum. D'deki etkinliğimizde x eksi üç çarpı x artı üç yirmide olduğuna göre x'in pozitif değeri kaçtır diye soruyor. Gençler öncelikle bu ifadeyi yazacak olursam bir artı biri eksi iken gençler birincinin karesini alacağım x kare. Evet, ikinci terim üçün karesini aldım dokuz ve birbirinden çıkaracağız. Gençler x kare eksi dokuzdan e, işleminin yirmi yediye eşit olduğunu söyleyeceğim. Burada eksi dokuzu karşıya gönderirsem artı dokuz olarak geçer. Buradan da x karenin değeri otuz altıya eşittir. X'in gençler alabileceği değerler, bakın hangi sayının karesi otuz altıdır diyorum. X'in alacağı değer gençler üç veya pardon, x'in değeri gençler altının karesi otuz altıdır veya eksi altının karesi otuz altıdır. Pozitif değer dediği için gençler x'in değerini pozitif olarak altı alıyoruz. Evet, devam edelim. Evet, E'deki sorumuza geçelim. yüzün karesi eksi doksan altının karesi eşittir dört x olduğuna göre x kaçtır diyor. Gençler bakın bu sayılarımızın kareköklerini alacağım. Bunun karekökü yüz, bunun karekökü doksan altı. Karekökünü aldığım sayıları sevgili gençler ne yapıyordum? bir artılı bir de eksili yazıp çarpıyorum. yüz eksi doksan altı çarpı yüz artı doksan altı yazıyorum. Gençler yüzden doksan altıyı çıkarırsam dört yapar. yüzde doksan altıyı toplarsam yüz doksan altı yapar. Bunu bize verilen gençler bakın dört x'e eşittir demiştim. E, dört çarpı yüz doksan altı dört x'e eşitse her iki tarafı dört ile sadeleştirirsem e, dörtler gider ve x'in değeri yüz doksan altı kalır diyoruz.
Evet, devam edelim gençler. Bir sonraki sorumuza geçelim. İki sayının kareleri farkı doksan altı. İki sayının toplamı on altı olduğuna göre bu iki sayının farkı kaçtır? Gençler sayıları bilmiyorum. O halde sayılarımız x ve y olsun. Kareleri farkı dediği için gençler birincinin karesi x kare eksi diğer kare, sayının karesi y karedir. Bunun değerini doksan altı dedi. E, toplamları gençler x artı y yapar. Bu da on altıya eşit. Bizden istediği de aradaki fark gençler. Yani x e, eksi y'nin değerini istiyor. Gençler x kare eksi y kareyi özdeşini yazarsam birincinin karekökü x, ikincinin karekökü y idi. Bunları gençler bir eksili bir artılı yazıp çarpıyorduk. X kare eksi y karenin değeri. Yani iki karenin farkı gençler doksan altı idi. O halde doksan altı eşittir. E, x artı y on altı idi. Çarpı x eksi y şeklinde yazalım. Buradan şöyle her iki tarafı on altı ile sadeleştirirsem evet, x eksi y'nin değeri doksan altıyı on altıya bölersek altı olur diyoruz. X eksi y altıya eşit oldu diyoruz. Evet, devam edelim, bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, aşağıda verilen işlemlerin sonucunu iki kare farkı özdeşliğini kullanarak bulunuz diyor. Gerçi bunları direkt çarpmayacağız. İki kare farkı özdeşliğinden faydalanacağız. O halde yirmi sekiz ile otuz ikinin gençler bakın ortasında ikisinin aritmetik ortalaması otuzdur. O halde ben otuzu kullanarak yazacağım. Yani yirmi sekiz yerine otuz eksi iki yazacağım. E, otuz iki yerine otuz artı iki yazacağım. Ve bunları çarpacağım gençler. Şöyle yazalım. otuz eksi iki çarpı otuz artı iki. Gençler daha önce e, cebirsel ifade olarak verildiği zaman evet, iki terimin gençler bakın birbiriyle sıralaması aynı. Biri eksili biri artılıysa birinci terimin karesini alıyordum. Yani otuzun karesi ve ikinci terimin karesini alıp birbirinden çıkarıyorduk. O halde otuzun karesi dokuz yüz yapar. ikinin karesi dört yapar. dokuz yüz eksi dört de sekiz yüz doksan altıya eşit olur diyoruz. Evet, kırk altı ile elli dördün gençler bakın yine ortasında tam elli vardır. O halde bunu elli eksi dört olarak yazıyorum gençler. Bakın bu elli eksi dört. Diğeri de elli artı dört olarak yazacağız. Ve birbiriyle çarpacağız. Yine iki kare farkı özdeşine benzetecek olursam ellinin karesi gençler ve dördün karesi şeklinde yazıp birbirinden çıkaracağız. ellinin karesi iki bin beş yüzdü. dördün karesi on altı yapar ve birbirinden çıkarmam gerekiyor. iki bin beş yüzden on altıyı çıkartırsam iki bin dört yüz seksen dört olur işlemimizin sonucu diyoruz.
Evet, son etkinliğimizde gençler doksan yedi ile yüz üçün yine aritmetik ortalaması gençler bakın tam ortasında e, ortadaki değer yüzdür. O halde bu sayımızı yüz eksi üç, sayıyı da yüz artı üç olarak yazalım. Şöyle yazıyorum gençler, yüz eksi üç çarpı yüz artı üç. Birinci sayımız yüz gençler, o halde yüzün karesi diyeceğim. İkinci sayı üçün karesi. yüzün karesi arkadaşlar ne yapar? yüz çarpı yüzden on bin yapar, eksi üçün karesi dokuz yapar. on binden dokuzu çıkartırsam dokuz bin dokuz yüz doksan bir olur. İşlemimizin değeri diyoruz. Evet sevgili gençler, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.